Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte ilk defa bir Marvel oyunu oynayacağız. Marvel Future Fight oynayacağız arkadaşlar. Hazır No Way Home'la ilgili güzel gelişmeler varken ben de bugün Örümcek Adam günü olsun dedim. Yani No Way Home günü olsun dedim. Örümcek Adam'ın görevlerini tamamlamaya çalışacağız bugün. Örümcek Adam'la oynayacağım full arkadaşlar. Örümcek Adam'a özel bir video olsun. Bu da benim Örümcek Adam'ımı geliştirdim yani. Benim Örümcek Adamım güçlü. Bir de Far From Home kostümü aldım Örümcek Adam'ıma. Yani oyunu geliştirdim. Ben daha önceden de oynuyordum zaten oyunu. Sizin bilginiz yoksa telefondan oynanabiliyor. Mobil bir oyun. Bilgisayardan da oynanır. Tabletten de mobil bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani Mysterio ile oynayacağım. Yani ilk görevimi Mysterio ile tamamlayacağım. Evet. Mysterio ve Hydro Man karşı karşıya. Tabii ki de ikisi de drone karakterler. Dronlar tarafından yapılmış karakterler. Mysterio bu arada Doctor Strange'e rakip olabilecek bir karakter, yani öyle söyleyeyim. Ve bana göre çok güzel, çok güçlü, çok havalı bir karakter ama gerçek olsaydı seveceğim bir karakter olurdu ama gerçek değil tabii ki. Dediğim gibi iki karakter de dronlara yatırılmış karakterler. Hydro Man ilk savaşacağımız kötü adam. Yani şu an bu videoda ilk savaşacağımız görevi tamamlayacağımız kötü adam. Mysterio'nun en sevdiğim özelliği bu bu arada arkadaşlar. Büyüyüp herkese tek atması. Mysterio'nun güzel özellikleri var. Ve oyunda da zaten Mysterio'nun görmediğimiz özellikleri var. Bakın mesela bu özelliğini görmedik. Büyüme özelliğini görmedik. Evet, büyüme özelliğini görmemiştik. Kazandık. Bu arada görevi tamamladık. Güzel. Güzel ödüller verdi oyun bize. Şimdi de gece maymunlu bir görev tamamlayacağız. Gece maymunu. Evet. Diğer tarafta da Sinister Six'in iki gözü pek üyesi var. Diğer yanda Electro. Diğer yanda da Spider-Man 2 filminde gördüğümüz Sandman var. Sandman'i bu arada Spider-Man 2 diyorum. Tobey Maguire'ın filminde gördük bu arada. Tabi biliyorsunuzdur. Yakın bir Spider-Man takipçisiyseniz.
Daha Andrew Garfield veya Tom Holland'ın filmlerinde görmedik. Andrew Garfield'ın bu arada filmi çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü ikinci film IMDb'den ve seyirciden düşük bir puan aldı. Hatta üçüncü filmde Venom için hazırlıklar başlamıştı. Şimdi No Way Home çıkacak işte. Tüm Spider-Man'lerin filmi. Benim en merak ettiğim Tobey Maguire nasıl olacak? Sakallı bir görünüme de sahip olabilir. <laughs> Şu an biz Tobey Maguire görelim, o bize yeter diyorsunuz ama ben görünüşünü de merak ediyorum. Çünkü bazı kaynaklarda sakallı gösteriyor Tobey Maguire'ı. Sızıntı fotoğraflarında, sızdırılmış fotoğraflarda. Burada da Mysterio ile Örümcek Adam'ı yan yana bir ekip halinde görüyoruz. Burada Lav Adam'la dövüşecekler. Evet, Lav Adam'la dövüşecekler. Molten Man, Lav Adam. Element yaratıklarından en güçlüsü demiştim Mysterio. Ama tabii ki Molten Man de gerçek değil. Bu arada Molten Man'in şöyle bir özelliği vardı. Başka nesneleri içine çekiyordu, yutuyordu ve şey yapıyordu. Kendini daha da geliştirip büyütebiliyordu arkadaşlar. Zaten etrafında bakın demir parçaları falan var. Daha da büyüyordu. Ama Peter tabii ki filmin geliştiği anlarda bunların hologram olduğunu anlıyor. Her şeyin bir düzenbazlık kurmacı olduğunu anlıyor. Ve Mysterio'yu yenilgiye uğratmayı başarıyor. No Way Home'da işte o filmin devamı olacak. Peter için çok yorucu bir şey olacak gün. Çünkü Far From Home'dan sonra No Way Home'u yaşamak gerçekten çok sıkıntılı olacak Peter için. Tom Holland'ın Peter'ından bahsediyorum bu arada. Evet arkadaşlar, böylece görevlerimizi tamamladık. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İlk defa bir Marvel oyunu oynadık. Görüşürüz.